Selamünaleyküm abilerim. Bir kuşlar getirdim, bir kuşlar getirdim. Var ya harbi kavga çıkacak, öyle söyleyeyim. Size sunayım kuşlarımızı, inşallah beğenirsiniz. Şuradan başlayalım. Elime bir tane küllü geldi. Kuyruksuz. Bakın kuş oyunludur. Ayak hareketlerine falan bakın bir. Şurada bir tane mavi var. Uçar, oyunludur arkadaşlar. Bakın lastik top gibi bakın. Bakın iki. Hareketli, güzel. Şurada bir tane gök var. Gök mavi gerdanlı. Böyle Ermeni zinciri. 3. Şurada bir tane çakmaklı var. <clears throat> 4. Uçan kuşlar. Muhabbeti kesin arkadaşlar. Bakın uçan kuşlar. İçeride takla atmayanlar da uçtukları için öyle söyleyeyim. 4. Şurada bir tane sinekli mavimiz var. 5. Çok güzel. Şurada bir tane arka tepe arabamız var. Makine makine. 6. Şurada ön perçem bir tane arabamız var. 7. Şurada yine bir tane daha arka tepe arabamız var. Bir saniye yavruş. Tek elle video çekiyorum. Tek elle. Of. Ne patlattı be. Toz, tüy birbirine girdi. Kaç oldu? 8. Şurada bir tane mavimiz var. Kuşların çoğu oyunlu arkadaşlar. Hepsi oyunlu. Gördünüz 9. O maviyi saymıyorum, hediyemdir. 9. Ayna kuyruk arabamız var. O da oyunludur. 10.
O da oyunlu arkadaşlar. Hepsi oyunlu kuşlar. 11 tane kuş. Hadi geçin bakayım. <clears throat> Hepsi bir kümesin kuşu. Alın, uçurun, kaçırın. Bu kadroyu alan, şöyle söyleyeyim, inan ki pişman olmayacak. Gerçekten sağlıklılar, güzeller. Sadece şunun şurada bir, şu kuşta bir film var. Onu kadroyu hesaba katmadım zaten. 11 tane kuşumuz var arkadaşlar. Sağlıklı 11 tane kuşumuz var. <clears throat> Alın, uçurun, kaçırın. Kuşları gördünüz. Şekil kuşlar, ön tepe Araplar, arka tepe Araplar. Görüyorsunuz sinekli maviler, gök maviler. <clears throat> Bakın kuşlara. <clears throat> Bunların hepsi sadece kaç lira diyelim bunların hepsine? 11 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1000 lira abiler. Bunların hepsi alın uçurun abiler işte. Daha ne istiyorsunuz? Bunların hepsi sadece 1000 lira. İnanın para demedim. Bakın para demedim ha. Arka tepe Arapların güzelliğine bakın. Arka tepe Arapların ayna kuyruk Arap'ın of. Mis mis. Yani böyle pazar sabahı, pazar sabahı bu kuşları görmek bile ben size söyleyeyim insanın içini açıyor. Mavinin duruşunu kesin bakın. Yakalayın. Maviye bakın maviye. Ey yavrum ey. Beyazımız yine çok güzel. Güzel arkadaşlar, kuşlar sağlıklı. Kuş fiyatları arttı. Bir ara fiyatlar dibe çakıldı. Yem fiyatları yükselince bir sürü insan kuşu bıraktı. Ondan sebep piyasada çok kuş vardı. Sonra gel zaman git zaman kuş besleyenler azaldığı için kuş fiyatları da yükseldi, yükselmeye başladı. <clears throat> Dolayısıyla kaçırmayın yani. Alamıyoruz yani bunları. Yani adamlar dün mezatta o arka tepelere 350 lira mı ne para istedi çiftine ya. Yani sadece şu arka tepelerin çiftine 350 lira para istedi.
Ön perçem arabamız çok yakışıklı. Çok güzel kuşlar abiler. Alın, kaçırmayın. 11 tane sağlıklı kuş. <clears throat> O rahatsız olan 12. kuş da dişi diye ben kadrodan ayırmadım. Yani şöyle söyleyeyim. Hepsi aynı kümesin kuşu diye ayırmadım. Hepsi aynı kümesin kuşu, onu da değerlendirirsiniz. Dediğim gibi. Kızmış bu arkadaşlar. Bu da oyunlu kızmış ama. Lastik, lastik. <clears throat> Lastik gibiler. Vallahi lastik gibiler. Çok çok <coughs> yormanın anlamı yok. Kanat seslerini kesin. Lastik, lastik. Videoları da beğenin. Kuşlarımız güzel. Emek veriyor. Jilet, jilet, kuşlar jilet.